Evet, açıklamalar bunlar değerli izleyenler. Emeklilerle ilgili açıklama gelecek mi diye başlık atmıştık. Evet, açıklama geldi. Emeklilerle ilgili Cumhurbaşkanı konuştu. Valla burada çok ilginç bir şey yaşandı. Bilmiyorum sizin dikkatinizi çektim ama çok keskin bir geçiş oldu. Bir anda ne oluyor dedik. Ee, ne konuşuyordu Cumhurbaşkanı? E, dış politikadan bahsediyordu. Dış ülkelerdeki meselelerden bahsediyordu. Bir anda o konuşmayı böldü. Dedi ki iki bin yirmi dört yılını emekliler yılı ilan ettik. iki bin yirmi dört yılında emeklilerimize yönelik birçok proje hayata geçirildi. Toplantıda emeklilerle hasbihal ettik. on altı milyon emekliyle gurur duyuyoruz. Hayat kalitelerini artırmak için çalışıyoruz. Emekliler için umut tacirliği yapmadık. Yaşanan her sıkıntının farkındayız. Emeklilerimizi enflasyona ezdirmeme noktasında e, kararlı olduğumuzu bir kez daha belirtmek istiyorum deyip bir anda bu konuşmayı yapıp Cumhurbaşkanı Katar'a e, geçti. Siz de yazmışsınız, gördüm. Evet, buna ben de şaşırdım. Fakat burada benim dikkatimi çeken farklı detaylardan bir tanesi şu oldu. Enflasyona ezdirmemek meselesi e, herhalde büyük bir ihtimalle S S K Bağkur emeklisi için, olası bir ihtimalle memur emeklisi için e, bu on altı rakamının biraz üzerine çıkılmasını bizlere gösteriyor. Enflasyonu ezdirmedik deyiminin ardında enflasyon rakamını vermek sadece yeterli kalmaz. Bunun üzerine çıkacaklar, bir refah payı vermek durumunda kalacaklar. E, bu konuyu Cumhurbaşkanı'nın ben bu şekilde, e, buna bakarak bu şekilde konuştuğu fikrindeyim. Dikkatimi çeken başka bir nokta ise emekliler konusuna tekrar döneceğim, yorumlayacağım. Asgari ücretle ilgili hiçbir şeyin söylenmemiş olması. Niye? Çünkü esas zaten bu toplantıdaki ana konu, başrol asgari ücret meselesiydi. Yani asgari ücretten çıkacak e, neticeye bakılacaktı. Asgari ücretle ilgili konuşulacaktı. Fakat Cumhurbaşkanı dikkat ettiniz mi? Asgari ücretle ilgili ne bir şey söyledi, işte ne enflasyonla ilgili bir şey söyledi. Bu anlaşmazlık bence devam ediyor. Perşembeye kadar vakit var. Perşembeye kadar karar verecekler ama bir anda asgari ücretle ilgili şu saatte açıklama gelecek diye bir son dakikada geçilebilir. E, ilgi çekici noktalardan birisi buydu. Diğer taraftan yorumlayacak olursak dedi ki biz dedi yaptıklarımızı yapmadıklarımızı dedi sorguluyoruz. Yani bu süreçte bir bakıyoruz dedi ne oluyor ne bitiyor, bunları sorguluyoruz. Bütçe vurgusu yaptı. Bütçe noktasında biliyorsunuz muhalefet yükleniyor. iki bin yirmi beş yılında ihtiyaç sahibi olanları dedi destekleyeceğiz. Sürekli bir asgari ücret emekliler için bir doğalgaz elektrik hesabı yapılıyor. Burada devletin desteği olduğunun altını çizmek lazım. Total rakam üzerinde mesela oradaki hesap nasıl yapılıyor onu tam bilmiyoruz. Bakın şimdi orada bir durum söz konusu. Şimdi o hesabı vatandaşın ödediği paraya göre mi, yani doğalgaz faturasındaki paraya göre mi hesaplıyorlar? Yoksa mesela işte o desteklerle birlikte mi hesaplıyorlar? Bu bilinmiyor ama vatandaşa e, destekle birlikte daha az bir rakam geldiği için muhtemelen onun üzerinden bir hesaplama yapılıyor. E, muhalefeti eleştiriyor, ediyor ama günün sonunda bu asgari ücret meselesi ve emeklilerle ilgili Cumhurbaşkanı bunları söylüyor.
Bir de şey söyledi, emeklilerimizin her biriyle gurur duyuyor, hayat kalitelerini artırmak için çalışıyoruz noktasına geldi. Şimdi burada iki tane başlık var. Bir tanesi hayat kalitelerini artırmak için çalışıyoruz diyorsa Cumhurbaşkanı, bu K Y K'dır, işte e, otobüslerde indirimdir ya da ne bileyim emeklilik, emekliler masasıdır falan, bu tarz şeylerin devamıyla ilgili bunu ifade ediyor. Hayat kalitesi, sosyallik diye duyduğunuz zaman bunu anlamanız lazım. Diğer taraftan enflasyonu ezdirmeyeceğiz meselesini duyduğumuzda ise biraz önce söylediğim ya refah payı verecekler, çok yüksek olacağını düşünmüyorum. O artık altı Ocak'taki toplantıya kalacaktır ve burada on iki bin beş yüz liranın artırılmasıdır. Şunu söyleyeyim size, bu toplantıda emeklilerle ilgili sadece böyle bir konuşma yapmış olup asgari ücrete hiç değinmemesi aslında bence bir anlamda da iktidar açısından bir strateji olabilir mi? Niye? Şimdi burada emekliler beklenti içerisinde bir açıklama gelecek mi? O kamuoyunu bir şimdi bu şekilde bir frenlettiler. Tekrar asgari ücrete dönecekler. E, asgari ücret rakamı konuşulması bittiği andan itibaren tekrar emeklilere dönüleceği için altı Ocak'a bakacağız. altı Ocak'taki çıkacak rakama bakacağız. E, değerli izleyenler, Yeliz Hanım az önceki tabii Cumhurbaşkanı'nın